Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar şu an Bitcoin'in fiyatı yirmi bir bin dolarlarda ve günlük bazda dolu bir mum ile birlikte yirmi bir bin dolarların altında bir mum kapanışı gerçekleştirdik. Bu mum kapanışını gören insanlar çoğu sattı ve şu an ciddi anlamda çok kötü bir kapanış yaptığı izlenimini veriyor şu an. Normalde evet, grafiğe baktığımız zaman evet çok kötü bir kapanış yaptı. E, trendini orada kırdı. Fakat birçok detay var, ciddi anlamda buralardan dönüşlerin geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Bunu neye istinaden söylüyorum? Bir temel analiz bana diyor ki normalde zaten böyle bir düşüşün olup insanları korkutup trenden atmamız lazımdı diyor. Bu bir. İkinci olarak arkadaşlar bizim buradan her zaman destek aldığımız nokta var. yirmi bin yedi yüz dolar seviyesi. Şu gördüğünüz iğne, farkındaysanız bunun üstünde bir mum kapattı. Şu noktada, yani yirmi bin yedi yüz doksan seviyesinde dolu bir mum kapattı arkadaşlar. Ne diyorduk? Dolu bir mum olduğu zaman her zaman bir dönüş sinyali vardır. Şimdi sizlere sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. on beş dakikalık grafiğimi açarak. Bizim buradan ya böyle bir şekilde ekümüle olup sonrasında ilk etapta yirmi iki bin yedi yüz dolarları görmemiz lazım. Veyahut da arkadaşlar direkt buradan yavaş bir biçimde gidip yirmi bin yedi yüz dolar seviyelerini görmemiz lazım. Bizim için şu an olarak yirmi iki bin yedi yüz dolar üstüne dört saatlik kapanışa ihtiyacımız var. Ve böyle bir düşüşü gören insan ciddi anlamda korkuyordur. Ve böyle bir düşüşü gören bir insan arkadaşlar daha fazla düşüşün olacağını düşünüyordur. Fakat tecrübeli bir kişiyseniz, bunu tamamen tecrübelerimle konuşuyorum. Buralardan ben dönüşlerin gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda Bitcoin buradan arkadaşlar yirmi dört bin iki yüz yirmi üç bin dolar seviyelerini görüp tekrar buraya test etmişti. Şimdi bir üst noktasına çok az, yüzde bir bile oynamıyor, yirmi bin yedi yüz otuz seviyesinden bir dönüş sağladı. Bu yüzden arkadaşlar ben buralardan bir dönüş beklerim ve şu süper trenddeki sell sinyali fake out olarak çalışacak. Bu kırmızı mum fake out olarak çalışacak diye düşünüyorum. Şimdi öyle bir yerdeyiz ki gelin doğruyu konuşalım. Buradan dönmesi gereken bir konumdayız. Fakat buradan dönmezse ciddi anlamda bizi tekrardan arkadaşlar on yedi bin dolarlar, on beş bin dolarlar beklediğini söyleyebilirim. Ama benim analizim neydi? Bunları bir hatırlayalım.
Benim analizim arkadaşlar haftalık bazda yirmi günlük hareketli ortalamamıza çarpmamızdı. Yani şu an bu haftalık bazdaki yirmi günlük hareketli ortalamamız yirmi yedi bin dokuz yüz on dokuz seviyesinden geçiyor. Fakat bu öbür hafta kapanışıyla birlikte, yani iki gün sonra gelecek kapanışla birlikte tam olarak yirmi altı bin yedi yüz elli bir dolar seviyesine düşecek. Yani arkadaşlar hani ben size yirmi sekizleri kesin olarak göreceğimizi düşünüyordum ya kendimce. Arkadaşlar çünkü yirmi günlük hareketli ortalamamız oradan geçeceği için oraya milimetrik diyeceğimizi düşünüyordum. Bu yüzden bu yirmi günlük hareketli ortalamamız altına geleceği için milimetrik olarak yirmi altı bin altı yüz yirmi altı bin dolar seviyesine çarpacağımızı düşünüyorum. Ve bunun üstüne attığımız dünyada arkadaşlar yirmi sekiz veyahut da otuz bin dolar aralığında tek mum senaryomuz aktif olacak. Veyahut da buradan tek mum ile birlikte bu hareketli ortalamamıza bir temas gerçekleştireceğiz. Altcoin'lerde bu kadar düşüşlerin sebebi ise arkadaşlar Total üçtü. Çünkü dirençteydi Total üç farkındaysanız. Ve burayı geçemediği gibi arkadaşlar kendini dört yüz elli seviyelerinden üç yüz seksen dokuz seviyelerine attı. Yani destek lokasyonumuza attı farkındaysanız. Buradaki destek alanımız, yani iğne attığımız yerler buraları arkadaşlar. Şu an burada oturuyoruz. Ve ciddi anlamda arkadaşlar buralardan Total üçün döndüğü dünyada hem altcoin'lerin hem de Bitcoin'in çıkabileceğini öngörebiliriz. Ben sizlere her zaman bunu söylüyorum arkadaşlar. Fake out mumu. Fake out mumu ne oluyor? Ya uzun bir şekilde olur veyahut da kısa bir şekilde olur. Fakat kırmızı dolu bir mum ile fake out mumu. Bunu bu konumdayken görebileceğimizi düşünüyorum. Ve ciddi anlamda risk ödül oranımızı hesapladığımız zaman arkadaşlar bu on dokuz bin beş yüz dolarların altına stop olduğumuz zaman gayet alınabilecek bir risk olduğunu düşünüyorum. Yani şu an buradan döneceği bir lokasyonda oturduğumuzu düşünüyorum. Buradan en baba arkadaşlar tekrardan yirmi bin dolar seviyelerine kadar düşüşler normal şartlarda olabilir. Burası normal. Fakat yirmi bin dolarların altı bize sıkıntı yaratır. Bu yüzden toplamak gerekirse düşüncelerimi tek tek aktarayım. yirmi günlük hareketli ortalamamıza haftalık bazda milimetrik olarak temas edeceğimizi düşünüyorum. Ve Bitcoin'in bu göründüğü yerden, yani yirmi bir bin dolar seviyesinden hiç yoktan arkadaşlar haftalık kapanışa doğru tam olarak yirmi iki bin beş yüzlerin yirmi üç bin beş yüzlerin üstünde kapatacağını düşünüyorum. Ha, bu konuda yanılabilirim. Belki haftalık kapanışı orada yapmayabilir. Fakat böyle olacağını düşünüyorum. Bizim hızlıca yirmi iki bin dolarların üstüne atmamamız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Ve gelelim dolu mumlara.
Burada gördüğünüz gibi Bitcoin ekümüle oluyor arkadaşlar. kırk ve yirmi sekiz arası. Gördüğünüz gibi burada çok hafif iğne ile birlikte kırmızı atıyor. Yani sen şu konumdayken Bitcoin düşecek dersin. yirmi bin dolarlara gidecek dersin. Kırmızı bir mum kapattı. yirmi sekiz bin dolarların altına bir mum kapanışı gerçekleştirdik. Kapatabileceğimiz en kötü bir şekilde kapanışlar yaptık burada. Fakat sonrasında piyasa döndü. İşte bu piyasa dönecekse aynı bu şekilde fake out atarak dönmemiz lazım. Zaten insanların şu anda bu piyasaya güvenci yok. Hepsi iki katında yüzde elli yapınca hepsini vuruyor. Bir yerden sonra direkt iplerini koparmalar lazım. Yani o iki katını vuranlar, yüzde ellisini satanlar bir anda tavana bakmalar lazım. Öyle bir yükselişin geldiği döneme girmemiz lazım. İşte bu da Bitcoin'in iki yüz günlük hareketli ortalamasından geçiyor. Bu iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üstüne attığımız zaman arkadaşlar işte o zaman boğa sezonuna gireceğiz. Yavaş bir şekilde ondan sonrasında bir yerden sonra durum hızlanacak. Altcoin'lerin beraber hareket ettiği bir döneme gireceğiz. Fakat ben bunu sizlere derken Bitcoin dominans seviyesi kırk nokta altmış üç seviyesinde. Buranın yükselmesi lazım. Bakın bu çok ciddi bir olay. Buranın yükselmesi lazım arkadaşlar. Bitcoin'in bütün dominansı eline geçirip altcoin'lere çıkış fırsatı vermemesi lazım. Sadece Bitcoin'in çıkması lazım. Ondan sonrasında Bitcoin çıkışını sergiledikten sonra yataya geçip o dominans seviyesi bulunduğu seviyeden düşmeye başlaması lazım bir ay boyunca veyahut da on beş gün boyunca. İşte o dominans seviyesinin düşümüyle birlikte ve kripto para toplam piyasa değerine para girmesiyle birlikte, Total ikiye para girmesiyle birlikte ve Bitcoin'in de düştüğü bir ortamda altcoin'lerde toplu kalkışmalar yüzde üç yüzler, yüzde beş yüzlerin havada uçuşması lazım. Fakat bu dediğim senaryo şu an olma ihtimali çok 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 düşük. Hatta imkanı bile yok diyebilirim. Çünkü eğer ki bu dediklerimin imkanı olacaksa hiç yoktan bu dominans seviyesinin kırk sekizlerin ellilerin üzerinden başlaması lazım. Bu yüzden bunları topladığımız zaman Bitcoin'de çıkışlar geleceği zaman, şimdi için konuşmuyorum, çok sert bir çıkışın gelmesi lazım ki dominans seviyesini yükseltebilsin, altcoin'leri ezsin, altcoin'lere aman vermesin, Bitcoin dominans tekrardan piyasanın hakimi olsun. Şimdi Ethereum bu piyasanın hakimiyetini ciddi anlamda ele aldığı için, altcoin'lerin babası olduğu için ve bu bir aylık iki aylık süreçte update olduğu için, Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçtiği için arkadaşlar çok sert hareketler yaptı. Yani Bitcoin bir giderken Ethereum'un üç gittiğini gördük farkındaysanız. Önemli bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim. Yani ben bu videoyu çekerken şu an fiyat yirmi bir bin dolarlarda ve on beş dakikalık grafikte bizim ilk denememiz gereken yerler yirmi iki bin yedi yüz dolarlar. Yani şu nokta arkadaşlar.
Bu noktanın üstüne kapanışlar gerçekleştirdiğimiz zaman işte buralardan belki de bir düzeltme daha gelecek yukarı doğru. Yani gidecek arkadaşlar, belki bir daha aşağı gidecek, sonrasında yukarı gidecek. Bunu bilemiyoruz ama fake out atarak bu piyasanın döneceğini ve kimseyi başta inandırmadan bu piyasanın döneceğini ben biliyorum. Öyle olacağını da düşünüyorum çünkü hep öyle oldu. Ethereum'a da gelecek olursak arkadaşlar, Ethereum'da dediğimiz destek seviyesinin altında bir kapanış gerçekleştirdi. Fakat buranın üstüne çok hızlı bir şekilde dönecek bence Ethereum. İkinci destek alanımızda oturuyor Ethereum şu noktasında. Tam bu nokta neresi oluyor? bin altı yüz dolarlar arkadaşlar. Bu nokta bizim zamanında destek lokasyonumuzdu. Buralardan güzel destek aldığını görebiliyoruz. Ve düzeltmesini buraya yapıp da yukarı doğru gitmiş. Yani buradan Ethereum yükseleceği zaman tekrardan iki bin dolarların üzerine atabileceğini öngörebiliriz. Eğer ki Bitcoin konusunda haklı çıkarsam Ethereum'da da çok hızlı bir şekilde iki bin dolarların üstüne atışlar gördüğümüzü görebiliriz arkadaşlar. Diyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Bu videoyu kısa tutmak istiyorum. Aldığımız X V S coin'in bu piyasaya göre hiç düşmediğini zaten gördük. O yüzden X V S'de olmamız için bu düşüşlerde bizim için bir artı oldu. Açık söylemek gerekirse. Öbür altcoin'lerde de yüzde otuz ila yüzde yirmi arasında düşüşler gördük. Bunlar gayet normal. Total üç dirençteydi. Red yedi, sonrasında piyasa bir tık alta indi. Ve bu düşüşler olduysa bana altcoin'lerde diyor ki yani benim fazla düşecek yerim kalmadı. Zaten Bitcoin on yedi bin dolara düştüğü seviyelere ben düştüm. Yani mesela Celo Bitcoin on yedi bin on altı bin dolarları gördüğü zaman yetmiş beş senti görmüş. Şu anda seksen sekiz sente. Şimdi Bitcoin bu sefer yine on beş bine on bine düşerse bu sefer Celo görecek belki de altmış beş sente elli sente arkadaşlar. Bu yüzden altcoin'lerde çok kritik bir noktadayız. Sadece altcoin'lere bakarak bile bu piyasanın şu an fake out atarak döneceğini ve altcoin'lerde bir dip oluşumunun olduğunu görebiliyorum. Bu yüzden bunları topladığımız zaman arkadaşlar bu piyasada altcoin'lere bakarak bir dönüşler bekleyebiliriz. Şu an zaten gördüğünüz üzere Bitcoin'deki fiyat yirmi bir bin dolarlarda. Dün en erken videoyu ben çektim, bilgilendirdim. Telegram kanalım üzerinden bu seviyeye düşebileceğimizi söylemiştim arkadaşlar. Videoda da bizi yirmi iki bin dolarların tutabileceğini söylemiştim. yirmi iki bin sekiz yüz, yirmi bir bin sekiz yüz, yirmi bir bin üç yüz dolar seviyesi. Ama normal olarak ben doğruyu zaten anlattım. O seviyelerin bizi tutması lazım. Şu an için yirmi bin yedi yüz seksen üç dolar seviyesine kadar düştük. Buradan ekümüle sürecine mi gireceğiz yoksa direkt mi döneceğiz? Fakat her halükarda döneceğimizi ve yirmi günlük hareketli ortalamamıza test edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Ben Kadir Kalaycı, gelip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımıza daha çok like atarsanız daha fazla insanın görmesine vesile olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.